Her şey yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Afat ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca acı haberi duyurdu. Son dakika haberlerine göre İzmir'deki deprem sonrası 4 vatandaşımız ne yazık ki hayatını kaybetti arkadaşlar. Acı haberi Fahrettin Koca duyurdu. Bakan Koca ayrıca 120 vatandaşımızın da depremde yaralandığını açıkladı. İzmir depremi ölü yaralı var mı araştırmaları yapılıyor. Bakan koca yaptığı açıklamada İzmir'deki depremde ne yazık ki 4 vatandaşımız hayatını kaybetti. Toplamda 120 vatandaşımız depremden etkilendi dedi. 38 ambulansımız, 35 UMKE ekibimiz ve 2 ambulans helikopterimiz olay yerinde. Tüm desteğimizle İzmir halkının yanındayız. Başımız sağ olsun dedi. Evet arkadaşlar tüm ülkece başımız sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum yaralılara acil şifalar diliyorum.